Yeşim Hocam, tekrardan yeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E hocam bölümümüze çok kritik ve çok önemli bir soruyla başlamak istiyorum. Birçok insan doktorların yazısını okuyamamaktan dolayı şikayetçi.
Doğru.
Bunu siz de biliyorsunuz. Size hiç böyle bir şey geliyor mu?
Benim yazım okunuyor. Tam tersini söylüyorlar. Doktor yazısı okunmaz, sizinki okunuyor ne güzel diye.
Ha öyle mi? Peki doktorların yazısı gerçekten sizce kötü mü? Kötüyse neden kötü?
Abi benimkini gördün mü?
Yok.
<laughs> Yani benimkini gördün mü derken reçetemi. <laughs> Çok <laughs> ben çok güzel yazarım.
Reçeteyi de görmedim. Nasıl hocam yazınız?
Yani her gelen şey der bana. Ya hocam ilk defa bir doktorun yazısını okuyabiliyorum. Ne kadar güzel yazarsınız. Dolma kalem falan severim çünkü.
Böyle hızlı yazdıkları için herhalde el yazısına falan da böyle şey yapıp oku, okunmuyor.
Hmm.
Ben bile okuyamıyorum yani arkadaşların <laughs> reçetesini.
Efendim biz not tutmak için herhalde birazcık hızlı davranmak zorunda kalıyoruz. Bir nedeni odur ama bir yandan şöyle de bir şey var.
Hmm.
Eskiden kaligrafi dersi vardı. Ben şimdi babamın yazılarına baktığım zaman bizim hocalarımızın yazısı da öyleydi. Alınız bunu kaligrafik olarak gösteriniz denizse bunu bulurdunuz.
Hmm.
Sonra bize okulda bunları yaptırttılar kısmen fakat hiçbir zaman o kadar işlek olmadı. Fakat en sonunda gelinen noktada hakikaten o kadar eciş bücüş ki. Benim yazım dışarıdan mesela güzel görünür ama bazen ben de kendi yazımı okuyabiliyorum. Öyle diyebilirim.
Ha, öyle mi?
<laughs> Evet, bazen okuyabiliyorum.
Tabii bu bölümde doktorları misafir ettiğimiz için biz de zor okunabilecek reçeteden bir görüntü aldık. O görüntüyü size bir vereceğim. Bakalım okuyabilecek misiniz?
Tamam. Böyle.
Bir ona bir bakalım.
Aa,
Sanki birinci kalem aprol gibi. Siz, bu arada yani reçetenin de ufaklığı, yani okuyamayayım diye iyice ufaltmışlar.
Yani burada baktığınız zaman tabii ki okunmuyor efendim bu. Yani kusura bakmasınlar fakat bu reçeteler zaten biz okuyalım diye yazılmaz. Bunu eczacılar okurlar.
Evet, evet.
<laughs> Siz bunu eczacıya okutmanız lazım.
ne bir paral sus. Şu üst parol olabilir. Parol sus süspansiyon mu? Hiçbir şekilde okunmuyor. Bunu eczacı da okuyamaz işte yani.
Evet hocam onu diyecektim ben de ya. Bu zorluk yani.
Okuyamaz. Yok.
Birinci kalem fitil gibi geldi bana. <laughs> Tabii tabletle fitil arasında ciddi fark var. Yanlış okursan yani yandı hasta.
İkisinden biri artık hangisi olursa gibi.
Aynen.
Ya şöyle hocam, şimdi biz de tabii ki anlayamadık ama bunun paylaşıldığı yerin altındaki yorumlarda e, yukarıdaki reçetede şu yazıyor diye bir arkadaş açıklamış. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama Cabral şurup, Dexfort tablet, İbu Aktif jel.
He, olabilir. Ben e, anladığım kadarıyla şu anda evet şurup yerine fitil verdim hastaya.
Ama hocam yakın yine de.
<laughs> Eczacı olsam. <laughs> Üzgünüm.
Bugün ne yapacağız? Bugün bol bol yemek yiyeceğimiz bir bölümümüz var.
Ya.
Farklı ülkelerin hastanelerinin hastanede yatan hastalara verdikleri yemekleri tadarak yorumlayacağız.
Evet.
Hem farklı kültürlerden yemekler yiyeceğiz. E, hem de hastanelerde bakalım başka ülkelerde neler veriliyor.
Bunu bulabildiniz mi gerçekten burada?
Bulduk. Evet.
Bravo.
E, bunları bulduk ve ilk ülkemizle başlıyoruz. Polonya ile.
Bizim hasta yemekleri de düzeldi artık.
Bizim evet.
Özel hastanelerde çok iyi de e, işte aa, ne kadar az veriyorlar. Bu sabah kahvaltısı mı?
Kahvaltı değil mi?
Hastane yemekleri genellikle iyi değildir. Polonya'da bunu hastane yemeği olarak veriyorlarsa eğer, bu hastalar açlıktan ölürler efendim. Onu bir kere söylemek lazım.
Yani hastaneden kaçmak için nedenlerden bir tanesi olabilir bu. Şunu verdiğin zaman zaten hani hasta daha çok hastalansın olabilir.
Evet.
Hani üzerine bir de kanser çıksın falan.
Sosis. Evet.
Hani yaptığı tanının yanı sıra.
Beşte bir sosis, bir tane bu tereyağı olduğunu düşünüyoruz.
Evet, evet.
Bilmem ne olduğunu düşünüyoruz. Bu ancak yani ara öğün olarak falan verilebilecek bir şey.
Birebir fotoğrafını hatta atmış bir hasta bunun. Aslında hani gramaj bakımından da birebir aynısı. Ya böyle.
E, ücreti ödemediği için onu kazıklamışlardır efendim. Ya da iyi, iyi fiyat verseydi daha iyi yemek verirdi.
Bize hiç uyan bir şey değil. Yağı buradan veriyor. Bunda ne bileyim protein diye veriyor herhalde.
Evet, o da azıcık ya.
Sosis severim. Bu normal şey herhalde. Dana sosisidir.
Yani tereyağı da erimemiş olarak veriliyor herhalde.
Tereyağlı ekmek yani.
Öyle mi Duygu?
Katı katı.
<laughs> İyice zorlansın hasta. Ya da bu da bir fizik tedavi. Hani el bileğini toparlasın.
Aynen aynen.
Bizde de ne oluyor? İşte ekmek böyle poşet içinde geliyor.
Evet.
Kutu tereyağı, işte kutu peynir, işte küçük kutu reçel. Üç tane de çirkin zeytin geliyor mesela.
Doğru.
Veya peynir açıkta geliyorsa hani tebeşir gibi peynir geliyor.
Abi biz tabii bir de reçel olmadan olmuyor yani.
Evet hocam ya.
Şimdi bunun üzerine reçel olmadan da ne bileyim işte.
Bir de genel olarak da bizi doyurmaz değil mi bu? Ha.
Bize olmaz bu tabak ya.
Bize gitmez.
Bu Polonya'ya göndersem bunu.
Bize gitmez hocam. Bizde reçel olacak, bal olacak, e, peynirimiz, zeytinimiz hepsinin olması lazım.
<laughs> Evet. Biz diyabetli hastada bile veriyoruz reçeli bazen. Yok şaka tabii canım.
<laughs> Polonya'da hocam hastane yemekleri e, bu önümüzdeki gibi gerçekten çok özensiz ve eksikmiş.
<laughs>
Yapılan şikayetler sonucunda iki bin yirmi iki yılında bu durum tamamen değişmiş. Menülerini artık değiştirmişler. Bu şekilde gelmiyormuş artık.
E, evet yani günah hastalara bir de moral moral bozucu yani.
<laughs> Hakikaten öyle yani. Daha dolu dolu güzel öğünler.
<laughs> Kuzu kuzu çevirmeye mi geçmişler? Ne?
Artık öyle o kıvama gelmişler.
Yani yarım sosis yerine, yani bunu üçte bir sosis yerine yarım sosise geçmişlerdir. Olabilir. Ama hakikaten bunu verirseniz hastanın iyileşmesi şansı falan pek olmaz.
Deneyeceğimiz bütün yemekleri on üzerinden bir puanlayacağız. Hani hem sağlıksal durumu, hem doyuruculuğu, hem hastanede verilmesi açısından on üzerinden kaç puan verirsiniz?
Bir.
Benim kahvaltı öğünüm olarak bu rahat yedi alır yani.
yedi puan mı alır?
Tabii alır tabii. Niye almasın ki? Bunun içinde yeşilliği var, işte bir parça sosisi de var, işte ekmeği bilmem nesi var. Çünkü benim kahvaltıma göre bu zaten ziyafet falan düzeyine gelir.
Sıfır. Bir mi vereyim?
<laughs> Verin, sıfır verin.
Sıfır.
Aa, öyle ama yani hakikaten. Bu nedir ya?
Yok tabii.
Evet, devam edelim hemen sıradaki yemeğimizle. Gelecek olan menü Japonya'dan. Ee,
Ay yosun gelir orada bol bol.
Oo, şaka. Ne güzel. Bu akşam yemeği.
Yani restorana gitsek bu kadar yemeyiz, evet.
Gerçekten.
İşte bizim sevdiğimiz tarzda. <laughs>
Aa, Japonya ha? Helal olsun Japonlara.
Evet. Yani bin bir çeşit e, şey koyarmış.
İnanılır gibi değil. Bak pirinç bu, patates, patates bu.
Heh. Evet, patates püresi var.
Koymuş şeyini.
Eğer böyle bir şeyi hakikaten verebiliyorlarsa Japonya'da sadece karnını <laughs> doyurmak için hastaneye gitmek yerine değer, değer yani.
Bu ziyafet hocam bu.
Yani bedava veriyorlarsa hele acayip bir şey bu. O yüzden adamlar uzun yaşıyor tevekkili yani hastaneye giren karnı doyurduğu için gerçekten sorun yaşamıyor.
Belki de bu yüzden hocam gerçekten de.
Abi bu V I P hizmeti ya. Kamember peynir var ya. E ama bir tek şey ekmek yok. Onlarda da işte ekmek eksiği var.
Evet.
Biz ekmeksiz doymayız abi. Ama şey pilav var. Hmm. Kapat abi, ben şunu bitireyim. <laughs>
Ha bu çorba mı?
Evet.
Ben, ben buna keşkül diye baktım. <laughs> Japonlar keşkül biliyorlarmış diye sevinmiştim. Fena değil, biraz tuzsuz olmakla birlikte güzel yapmışlar. Ellerine sağlık.
Biraz tuzsuz ama hmm, yok güzel.
Hı hı. Güzel.
Belki çok aç olduğum için de olabilir. Yeşim abla bilmiyorum, bana o kadar kötü gelmedi.
Hocam siz ne yeseniz beğenecek gibisiniz ama.
<laughs>
Hani hastaysanız bile sadece bunu yiyerek aslında iyileşme olasılığınız yüksek diyeyim size.
on üzerinden hocam tabii ki yine bir puanlamamızı alacağız.
Tabii tabii yani on üstünden bana göre rahatlıkla on alır. Ne fazla bile alır yani on iki on beş bile verebilirim yani.
Hani bırakın hastaneyi, evde bile ziyafet yani bu artık.
Ee, evde bunu bulamayız efendim.
Evde bulamayız.
Ev, <laughs> evde yok bu kadarı yani.
on.
<laughs>
Ama bunun üstüne ne olur ki? Çok güzel.
Bayağı tatmin edici. Yani hiç hastane yemeği gibi de değil gerçekten.
Evet hocam.
Tuzu dışında bence gayet iyi. sekiz.
sekiz puan verdik, evet. Murat Hoca beğenmiş menüyü.
<laughs>
Evet, hemen sıradakine geçiyoruz.
Duygu bunu paket yapacağım. <laughs>
Sıradaki ülkemiz Hindistan.
Aa, köri, köri sosu bekliyorum. Tavuk bekliyorum.
Hocam.
Bakalım ne gelecek. Oo, bakar mısın? Bak.
E bu da çok güzel bir yemek olmuş. Aslına bakarsanız burada küçük bir yoğurt bile koymuşlar.
Bu gerçekten siz nereden buldunuz bunları? Yani gerçek mi yoksa siz hani Hindistan diye kafanıza göre böyle köri sos falan mı koydunuz?
Hocam. Yok, gerçek gerçek. Hayır hayır yok. Ya şöyle, e, bizim mesela Sağlık Bakanlığı yayınlıyor.
<laughs> Bak doğruyu söyle.
Ay vallahi biz sallamadık.
<laughs>
Tavuk. Tavuk değil mi bu?
O tavuk. Ama işte herhalde baharatı falan şey.
Ay çok güzel.
Güzel mi?
Güzel de yapmışsınız, elinize sağlık.
Güzel mi? <laughs> Afiyet olsun.
Abi diyorum ya ben açım yani şu anda. <laughs>
Bu da sanıyorum tavuklu bir menü gibi bir şey yapmışlar.
Hemen hocam söyleyeyim. Ee, önümüzde tikka masala var, o tavuklu yemeğimiz. Basmati pilavı var. Buharda sebzemiz var, salatamız var, yoğurdumuz var. Hindistan cevizi suyumuz varmış hocam.
Güzel. Ellerine sağlık.
İyi besliyorlar onlar da hastalarını.
Yani benim beklediğimden iyi geldi. Ben sanki Hindistan'da daha böyle kötü bir şeyler gelir diye bekliyor, düşünüyordum.
Tabii. Ya fakir bir ülke olarak hani bilinir.
Evet, hep öyle düşünüyorsun.
Evet.
Demek ki sağlık sistemine iyi para ayırıyorlar. Yani görüntüsü de bence yeterli. Mesela bu hasta yemeği olarak bence iyi de bir doz, porsiyon olarak iyi, içerik olarak iyi gibi geldi bana.
Evet.
Hani belki bunu Türkiye'de veremezsin sonuçta tikka masalayı ama hani orada zaten adamlar alışmış.
Çok güzel. Süper. Bakın yiyorum sizin namınıza da.
<laughs> Afiyet olsun.
Tavuğun göğüs kısmı ama tabii soslu falan olduğu için çok lezzetli.
Lezzet katmış. Ya bir hastanede hasta olsanız, değil mi?
Çıkmak istemem.
Hindistan'da ameliyat sonrası hızlı iyileşme için menülere eklenmesine dikkat edilen bazı besinler varmış.
Hı.
Şu anda da önümüzde duran Hindistan cevizi suyu ve onların özel yoğurtları menülerden eksik edilmezmiş.
Pardon, ne dedin ya, ben yemeğe dalmışım. <laughs>
Ya hocam, ben bizim ekibin bunu yapmasına alıştım ama sizden beklemiyordum hocam.
Vallahi duymadım.
Çok iyi yapmışlar çünkü doğrudur efendim. Şimdi bazı şeyler iyileşmeyi hızlandırır. Bunlardan bir tanesini hep söylüyoruz böyle. Ee, çorba morba gibi bir şeyin içerisinde bir takım şeyleri alma şansınız çok yüksek.
Evet.
Yoğurt dediğiniz şey ise doğrudan aslında yaşamın akışkan formu olarak nitelediğim sütten yapılan bir mayalanmış ürün. Bu mayalanmış ürün kadar hafif, güzel, besleyici herhangi bir şey doğrusu bence bulunmamakta.
Tam ideal hasta yemeği aslına bakarsan.
Hocam mesela <clears throat> Polonya'daki o kahvaltı gelse artık dersiniz ben de ölüyorum falan <laughs> dersiniz yani.
<laughs> Evet, yani gerçekten.
Herhalde gideceğim bunu veriyorlar diyor.
Gerçi Japonlarınki de şey gibi, son yemek gibi.
Ha, aynen aynen.
Yani.
Son ziyafetini yap.
<laughs>
<laughs> Hocam yine on üzerinden bir puan alacağım bu menü için.
Bu, bu da on üzerinden bana göre onu rahatlıkla alır.
Gerçekten evet.
on on.
on üzerinden on üzerinden yıldızlı onumuzu
Yıldızlı on bu. on. Bir de ben bak bir taraftan da yiyorum.
Abi yani yedi buçuk falan diyesim var ya.
yedi buçuk. Niye sekiz değil hocam?
Ya şimdi Japonlara haksızlık etmek istemedim.
Ha evet.
<laughs> Abi sen bir koklatıp geri çekiyorsun yemekleri yani. <laughs> Ben sevdim.
Ve geçiyoruz sıradaki ülkemize hocam. Geçelim mi, yiyecek misiniz biraz daha?
Dur biraz daha yiyeyim.
Fransa. <clears throat> Fransa'daki hastanelerde verilen.
Ha bak ben Fransa'da çalıştım. Dur bakayım şimdi gerçekten oranın yemeği mi geliyor?
Ha evet. Bakalım sallıyor muyuz? <laughs>
<laughs> Hmm.
He, tavuk but olarak vermiş.
Evet, kızarmış tavuk var hocam.
He.
Ee, bu kadar abartısını da beklemiyordum. Bu birazcık ciddi anlamda abartı olmuş. Bunun hastane yemeği olduğunu zannetmiyorum. Bu hastanede doktorlara verilen yemek olur.
Kızarmış tavuk ve yanında kabağımız var. Izgara somon salatamız var. Baget ekmeğimiz var. Bir de turtamız var hocam.
Proteini, sebzesi. Bana göre güzel, iyi bir kombinasyon bu. Ben bunu da yerim abi.
Bu da çok doyurucu bir yani menü baktığın zaman.
Evet hocam, gerçekten.
Kabak, bulgurlu kabak. Bu da bizim hep yaptığımız e, tarzda. Bakayım nasıl pişirilmiş.
Hı hı.
Çok güzel.
Gerçekten.
Hastaya bu kadarını vereceklerini tahmin etmiyorum. Hastaya verilecek gıdaların şöyle bir özelliği var. İştahları biraz değişik olduğu için baskın tatları vermek aslında çok fazla tolere edilmiyor.
Hmm.
Mide bulantısı yaratıyor.
Hafif şeyler o zaman.
Bunlar güzel, çok güzel ama bir restoranda yenecek kadar güzel. Personel mutfağında balık çıktığını gördüm ama hiçbir zaman hastalara balık verildiğini görmedim. Daha çok böyle beyaz et falan verirler.
E, bu Fransa'nın yemekleri iyidir gerçekten. Hastane yemekleri güzeldir.
Evet ya bu da hani hakikaten hem doyurucu hem göze de yani güzel geliyor. Hani bir insan kızarmış tavuk falan görünce bir hoşuna gidiyor yani.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen.
E, hocam şunu soracağım. E, şimdi bizim kültürümüzde hasta olan kişilere tavuk suyu, işkembe, kelle paça tarzı çorbalar içiriliyor. Bu çorbaların şifalı olduğu ve iyileşme sürecini hızlandırdığına inanılır.
Doğru.
Hasta olduğumuzda kelle paça içmeli miyiz?
Dö- İçmeliyiz. Net.
Gerçekten mi?
Evet evet bilimsel. Yani bu Harvard Üniversitesi'nin web sitesinde de vardır. Hangi babaanne formülleri hastalığa iyi gelir diye onların birinci sırasında tavuk suyuna çorba vardır.
Aa.
Evet. E, gerçekten tavuk suyuna çorba içindeki o biyolojik maddeler nedeniyle iyileşmeyi hızlandırır.
Katı yemekleri çok hastaysanız böyle canınız da istemez. Hani yutamazsınız.
Evet.
A- he, ağır gelir falan.
Boğazınız acıyordur zaten.
Onun için çorbalar o yönde baktığın zaman şifadır. E, tavuk sonuçta işte proteinini alıyorsun. E, kelle paçada da aynı şekilde.
Evet.
Yani onlarda hani kolajen, molojen falan da var. Evet, yani şifalı. Yani bir hasta için uygundur.
Şimdi efendim kelle paçanın şöyle bir özelliği var. İnsan dokusu aslında bir kolajen matriks içerisindedir. Bu matriks derken şu sesi duyabiliyor musunuz? Bu kadar ince sesi çıkartmamızın sebebi alkışlayabilmemiz vesaire bunun örüntüsünden kaynaklanıyor.
Evet.
Eğer bu örüntüyü siz desteklemek istiyorsanız o kelle paçanın içeriğini almak zorundasınız. O içerik kemiğin içinde bulunuyor, kafada bulunuyor. Onca bakın boksörleri düşünün, o kadar yumruk yemelerine rağmen kafalarına bir şey olmuyor adamların. Çünkü içerisi çok yoğun olduğu için o darbelerden doğrudan etkilenmiyor bunlar.
Hastalıklardaki en önemli problem sıvı kaybı aslında. Dolayısıyla sıvı kaybını ortadan kaldırıyorsun çorbayla. İçinde işte soğanı, sarımsağı, sebzesiyle bir, bir sürü fitoaktif maddesi var. Bitkilerden gelen maddeler var. Onlar iyileşmeyi hızlandırıyor. İçinde protein var çünkü et atıyorsun içine. Tavuk oluyor, bazen et oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, karbohidratı da var. Patates attın, havuç attın vesaire.
Hı hı.
Tam böyle bir hap gibi aslında.
Evet.
Yani öyle düşün.
Bir bütün olarak baktığımızda her şey var içinde.
Hani multivitamin haplarının sulu hali.
Evet. Evet.
Fakat işkembe çorbasında aynı şeyi bir yere kadar söyleyebiliyorum. Ama doğrudur efendim. Tavuk suyuna çorba, gerçek tavuk suyuna çorba artı e, paça, kelle paça ya da neyse kemik suyuna çorba.
Tavuk. Evet.
Bunlar iyileşmeyi hızlandırır. Özellikle ortopedik ve cerrahi girişimlerden sonra.
on üzerinden hocam kaç puan veriyoruz menümüze?
Alt, yedi.
yedi puan.
On üstünden on, onu alır, fazlasını da alır.
Protein, sebze, makul tatlı her şeyi dengeliyor. Ekmek de var, kocaman tavuk.
on. Ama Hindistan <laughs> yıldızlı on.
Evet, sıradaki ve son ülkemize artık hocam ee, geçiyoruz. Hocam hemen kabaktan bir tane.
Dur dur. Şu kabaktan bir tane daha alayım.
Ee, tabii Tabildot'ta biz getirdik bunu.
Tabii.
Şöyle koyalım.
E, bak güzel. Daha ne? Tam tam harika. Bakayım nohutu nasıl.
Nasıl bir menü sizce?
Abi her gün önüme bu menü geldiği için yani çok hoşlaşmıyorum ya. <laughs> Ötekiler daha cazip geldi yani.
Sizin, evet, sizin sürekli yediğiniz şeyler zaten bu aslında yani.
Yani evet.
Bulgur pilavı, kuru fasulyesi, cacığıyla diğerlerinden kesinlikle e, ay, ayırt edemeyeceğim kadar iyi bir menü bu da.
Çok. Yani biz şeyi tabii tam bilmiyoruz. Yani porsiyonları bu kadar büyük mü küçük mü tam bilmiyoruz. Bir menü olarak aldık biz. O şekilde yaptık.
Yo, bu kadar olur. Belki tulumba üç olmaz, iki tane olur. Ama bir tane olmaz.
Heh, daha az koy.
Diğerleri de ölçüsü böyle olur. Minimal tuzlu verirler. Mesela ayrı menü çıkıyor. Diyet menüsü işte tansiyonları için. Hani o eklenir.
Esasında her kültür kendine özgü şeyleri koyuyor biraz da.
Evet.
Hani Hindistan efendim işte köriyi koydu.
Evet.
Japonlar e, pilavı biz koydu.
Evet.
İşte Türkiye'de de biliyorsun hani bizde tatlısız yemek pek bitmez.
Hı hı.
Bizde zayıf olan genelde kahvaltıdır efendim. Çünkü şu kadarcık bir reçel parçası, bu kadarcık bir işte üçgen peynir, yanına işte bir parça ekmek falan, o kesmez. Ama ana yemekler genel olarak iridir ve ana yemek akşam yemeği mesela nöbetçi olan doktor arkadaşımız genellikle karavanadan ne çıkıyorsa onu ister.
Ana yemekte iyiyiz.
Çünkü karavana hakikaten iyi çıkmıştır.
İyidir.
Çoğunlukla bizim böyle öğlen yemeği yeme şansımız olmazdı.
Ha.
beş yıllık asistanlığım süresince on kere öğle yemeği yememişimdir herhalde. Çapa biraz da şeydir hani böyle asistan e, neredeydin falan dendiğinde e, abi yemeğe gittim falan derse ayıplanır yani.
Hı. Olmaz.
Ne demek öğle yemeği mi yiyorsun?
Hocam o da bir ihtiyaç ya.
Asistan yemek mi yer?
<laughs> Evet hocam o nasıl bir bakış açısı yani?
Uyur mu falan. <laughs> Biraz öyleydi yani. Şimdi değişti mi bilmiyorum da.
Evet, o anılar biraz canlandı galiba hocam <laughs> gözümüzde.
Evet gerçekten yani şu anda resmen hani çapadan tabldot'u aldım ve oturdum gibi hissettim.
Artık et de biraz lükse kaçtığı için çok etli bir şey artık verilmiyordur hastanelerde diye düşünüyorum.
Nasıl? Evet. E tabii nasıl veri verirsin?
Evet.
İşte üç parça düşmüş, bir tanesini ben yedim. Olsun, fasulye var.
on üzerinden tabii bir puan alacağım.
Rahat on.
Rahat on puanımızı verdik, evet.
Rahat on.
Dokuz.
Kaç?
Dokuz.
dokuz puan verdik. E, hocam ama heh.
Hindistan. Hindistan yıldızlı o.
Evet. on üzerinden o zaman hocam kaç puan veriyoruz bu menüye?
dört.
<laughs> dört puana düşüyor, evet.
<laughs> Bunu bırakıyorum arkadaşlar yiyebilir.
Evet.
<laughs>
Onu biz yiyeceğiz hocam.
Bana Japon'u saklayın. Bana Japon'u saklayın.
Hocam videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Vallahi ben aşırı keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. <laughs>
Yani ilginç şeyler denedik bugün arkadaşlar.
Evet.
Hocam ben biraz hızlı ilerledim ama size hiçbir şey yedirtmedim ya. Onu kusura bakmayın artık.
Ya olsun olsun.
Bir yemek borcum olsun size yani.
Aynen yemek borcun olsun.
Diyelim bir.
Ben de tam diyecektim ki ya buraya bu kadar beni çağırdın, bir kere bir şey ikram etmedin.
Japonya'dayım. <laughs>
Tam ikram edilecek video oldu. Onda da kaldır götür, kaldır götür.
Onda da yarıda. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani biz ne zaman davet etsek hiç kırmadan geliyorsunuz.
Zevkle.
Çok sağ olun, var olun diyelim. Ee, arkadaşlar misafirimiz olan hocalarımızın hepsinin sosyal medya hesaplarını açıklama kısmında koyuyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Sağlığınız, varlığınız efendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz ve alkışlarla bitiriyoruz.
Ben burada hani şey çıkar diye işte bu kurbağa bacağı bilmem ne hiç yemediğim şeyler, onlardan korkuyordum. Tatmak zorundaydım ama aklım tavukta kaldı.
<laughs> Hocam siz...
Hindistan köri <laughs> soslu bizim ülkenin de yemekleri muhteşem. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Tepkikolik kanalına abone olun ve seyredin. Çok şey hem keyifle öğreneceksiniz, öyle söyleyeyim.